Merhaba, ben Haşim Akçalı. yirmi yedi yıldır demiryolcuyum. Irmak Gar Şefliği'nde tren teşkil memuru olarak çalışmaktayım. Irmak Gar, Ankara-Kayseri, Ankara-Zonguldak arasında kalan teşkil bir gardır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Irmak Gar'a geldim. Burada çalışmaya başladım. Yaklaşık çeyrek asırdır bu kurumun içerisindeyim. doksan dokuz yılında burada dizel makineler vardı, lokomotifler vardı. Daha sonrasında katener hattının gelmesiyle beraber elektrikli trenlerle çalışmaya başladık. Taşımacılığımızı hem dizel hem elektrikli olarak devam ettirmekteyiz. Çalışma hayatı boyunca önceliğimiz her zaman iş güvenliği, kişinin kendi güvenliği, çalışan personelin güvenliği, daha sonra da istasyonun kendi güvenliğiyle alakalı gerekli önlemleri alıp emniyetli bir şekilde çalışma hayatı yapmaya devam ettik. Halen de o şekilde çalışıyoruz. Demiryolu benim bir yuvam, benim bir parçam demiryolu. Hayatımızın büyük çoğunluğu burada geçiyor. Yeri geliyor çok yoğun çalışıyoruz, yeri geliyor üzüldüğümüz zamanlar da oluyor. Yeri geliyor çok eğleniyoruz, mutlu günlerimiz de oluyor. Ama burada gerçekten bir aileymiş gibi çalışma hayatımız var. Bu kurumun bir parçası olmak ayrıca bir onur, ayrıca bir şeref. İyi ki demiryolcuyum. Irmak'ta yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese selam.